Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün zikzaklı örülen pıtırcık modelinin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Modeli ben çok renkli olarak çalıştım. Her rengin arasına beyaz renk verdim. Bu şekilde rengarenk kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk üzerine kullanabilirsiniz. Ya da iki renkli olarak yapabilirsiniz. Bu modeli lif yapımında ve bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi için de gerçekten çok şık ve güzel duran bir model oldu. Ben sizlere fikir versin diye kenarlarına da modelin kendisini bu şekilde uyguladım. Şu şekilde iki model üzerine başladım. Ben bu bir modelin ve bu iki modelin tamamını ölçerek vermek istiyorum ki bu ölçüleri kullanarak istediğiniz büyüklükte ayarlayabilin bebek battaniyesi yapımında. Ben orta kalınlıkta bebe ipleriyle çalıştım modelimi. Elimde lif ipim olmadığı için. Lif ipiyle bir parça daha ince olacaktır. Bebek battaniyesi için bebe ipleri kullanabilirsiniz. Gayet kalınlığı, kullanışı, görüntüsü çok hoş oldu. Bu arada 2 numarada tığ kullandım. Şu kenar yapımına gelince aralarda 5 tane trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi bir delik atlayıp daha sonrasında modeli uyguladım. Aynı şekilde şu şekilde bir renk atlayarak ikinci rengin üzerine tekrar 5 tane trabzan yaptım. Ve bu şekilde aynı modelin içerisine yaptığım çiçeklerimi yaparak devam ettim. Görüntüsü gayet de hoş durdu. Ama dilerseniz tabi etrafına farklı modelde kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde etrafını döndüm. Şimdi ben size ölçülerini vereyim. Şu şekilde zikzaklı trabzanım ve bir modelim, şu çiçek modelim bir model olarak geçmekte. Şu şekilde bir modelim yaklaşık 9 santimetre. İki modelim ise 18 santimetreden biraz daha geniş. Yani 9 santimden biraz fazla. İki model ise 18 santimetreden biraz fazla. Yanında bir sıra daha bu şekilde trabzan verdiğim zaman ölçüsü 24 santimetre. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar model ekleyerek bebek battaniyesi olarak kullanabilirsiniz. Lif yapımında ise bu ölçü bence yeterli gelecektir. Ama siz gene dilediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Komple uzunluğu 24 santimetre. Kenar danteliyle birlikte yeterli gelecektir. Hem YouTube'da hem de Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takip etmeyi unutmayın. Şimdi birlikte detaylı yapımına geçelim. Öncelikle yeterli uzunlukta zincir çekerek örgümüze başlıyoruz.
Yaklaşık 25 zincir bir model için yeterli olacaktır. Birkaç tane zincir fazladan çekmenizi tavsiye ederim. Yeterli uzunlukta zincir çektikten sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve elimizi tuttuğumuz yere batıyoruz. 1, 2, 3 defa da trabzanımızı yapıyoruz. Her zincire bir tane batarak bu şekilde tam 8 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Her zincire bir defa batarak bu şekilde 8 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Başlangıç zinciri hariç 8 tane bu şekilde trabzanı yan yana her zincire bir defa batarak yapıyoruz. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum ve en son yapmış olduğum trabzanın dibine batıyorum. Bu işlemi zikzak şeklini verebilmek için yapıyorum. 2 trabzanımı gördüğünüz gibi aynı yere yaptım. Bundan sonra 7 tane daha her zincire bir defa batarak trabzan yapıyorum. Bakın hiç atlamadan her zincire bir defa batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 defa dönüyoruz. 1, 2, 3 defa dönüyoruz. 2, 4, 6 tane olmuş. 2 tane daha yapıyoruz. Ve bu kısmı tamamlamış oluyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de bu tarafa yaptık. Aynı yere 2 tane trabzanı aynı yere yapmamız gördüğünüz gibi hemen zikzak şeklini oluşturdu. Bundan sonra şu pipirikli yaptığımız kısma geçiyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayıp ikinciye batıyorum. Ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire batıyorum. 2 tane zincir yapıyorum. Bir zincir atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde 5 tane delik oluşturuyorum. 2 zincir yapıyorum. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum.
1, 2, 3, 4 sonuncu deliğimizi yapıyoruz. Bir atlayıp ikinciye batıyoruz. Bu delikleri oluştururken. 1, 2, 3, 4, 5 tane delik oluşturdum. Bu en son yapmış olduğum trabzan bir sayıyorum ve devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Modeli bir kere kurduktan sonra zaten gerisi kendiliğinden gelmekte. 6, 7 ve 8. 8 tane trabzanımı yaptıktan sonra arada 2 tane zincir çekiyorum ve en son trabzanımı yapmış olduğum yere batıyorum. Bakın ikisini aynı yere batmış oldum. Devam ediyorum. 7 tane daha trabzan yapıyorum. Bir tanesini yapmıştım. 7 tane daha yaparak 8 tane bu şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bakın 8 tane trabzanımı yapıyorum. Yan yana her zincire bir defa batarak aradaki zincir çekiyorum ve bir tane daha trabzanımı aynı yere batarak yapıyorum. Sonrasında bu taraftaki trabzanlarımı da 8 taneye tamamlıyorum. Aradaki zincir çekip bir zincir atlayıp ikinciye batarak 1, 2, 3, 4, 5 tane yuva oluşturuyorum. 5 tane yuvadan sonra tekrar 8 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek son battığım yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve sonrasında bu trabzanları da her zincire bir defa batarak 8 taneye tamamlıyorum. Sonrasında tekrar 2 zincir çekerek 5 tane delik oluşturup sonrasında aynı şekilde trabzanlarımı yaparak ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. Bunun için de 3 tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Aynı şekilde 8 tane üzerine trabzan yapmamız lazım. 8. trabzanı deliğimizin içine yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başlangıçtaki zincirimi trabzan olarak saydığım için buraya değil bir sonraki trabzana batıyorum. Bakın tepesine batmıyorum. Trabzanımın şu şekilde arasından geçerek örüyorum. 1, 2, 3 defa da örüyorum. Bir sonraki trabzanımın da ara boşluğundan bu şekilde giriyorum ve 1, 2, 3 defa da örüyorum. Bakın her trabzanımın ara boşluğundan geçerek 3 defa da trabzanımı örüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanımı son trabzanımın arasından yapıyorum. 8. trabzanımı ara boşluğa girerek yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve aynı ara boşluğa bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde trabzanlarımızı kaydırarak örgümüze zikzak görüntüsünü vermiş oluyoruz. Daha sonra her trabzanın ara boşluğundan girerek 8 taneye tamamlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir tane trabzanımızı ara boşluğa yaptığımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapıyoruz. Ve bakın sonuncu bir tane trabzanımız kalıyor. Bu trabzanımızın hiç içine girmiyoruz. Bu trabzanımızı örmüyoruz. Daha sonra hiç zincir çekmeden başını doluyorum. Bu 5 tane oluşturulan deliğin 1, 2, 3. boşluğuna batıyorum. Ve bir tane ilmek çekiyorum. Bu çektiğim ilmeğimi iki defa da örüyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 4 tane çekelim toplamasın. 4 zincirden sonra bir kere başını doluyorum. Bu çekmiş olduğum, iki kere de örmüş olduğum trabzanımın tepesine batıyorum. Bir tane uzun ilmek çekiyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha çekiyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha olmak üzere 3 tane ilmek çekiyorum. Ve hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Dolgularımı girdiğim yere, aynı yere batarak ilmek çıkartıyorum ve ikisini sık iğne örer gibi buraya bir tane tepe kısmına dolgu yapmış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanı çok sıkışık yapmayın. Biraz uzatarak yapın. Aynı şekilde 4 tane zincir çekiyorum.
Ve bakın trabzanımın en tepe kısmına, zincirimin başlangıcına batıyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Başını doluyorum. İkinci ilmeğimi çekiyorum. Başını doluyorum. Üçüncü ilmeğimi çekiyorum. Ve bütün ilmeklerimi bir kere toplayarak bir tane zincirle sıkıştırıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve dolgularımın başlangıç noktasına batarak bir kere de sabitliyorum. Ve bir zincir çekerek devam ediyorum. Dördüncü çiçeğimi de aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına batıyorum. Ve 3 defa da çektiğim ilmeklerimi bir kere de toplayarak son çiçeğimi de oluşturmuş oluyorum. Hepsini bir kere topladım ve bir zincirle sabitledim. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına batarak bir kere de sabitliyorum. 4 tane çiçeğimi bu şekilde tamamlamış oldum. Sonra devam ediyorum. 8 tane olan trabzanımın birincisini atlıyorum. İkincisinin ara boşluğundan girerek devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlarımı kaydırarak devam etmiş oluyorum ve zikzak görüntüsünü vermiş oluyorum. 3 4 5 6 sonuncu 7 8. ile ara boşluğuna batıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekip aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonrasında her trabzanın arasına bu şekilde girerek 8 saniye tamamlıyorum. Burası son bitiş kısmına gelmiş oldum. Bakın ara boşluğundan geçiyorum. 1, 2, 3 defa örüyorum. Trabzanlarımın hepsinin de örülüş şekli bakın bu şekilde. 3 kere örerek 8 tane trabzana tamamlıyorum. 2, 4, 6. 7.'yi de yapıyorum. 8. trabzanımı örgümün en son ara boşluğuna yaparak kenar kısmının düzgün kalmasını sağlıyorum. Şimdi tekrar bu beyaz ipimi bitirdim. Ben renkli ipime geçiş yapıyorum. Renkli ipimi ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. İlk trabzanımı atlıyorum. İkinci trabzanımın ara boşluğundan girerek örmeye devam ediyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemlerimizi tekrarlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Zincirimle birlikte 7. 8. trabzanımı ara boşluğuna girerek yapıyorum. Arada tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Aynı ara boşluğuna bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonrasında aralarından girerek trabzanlarımı 8 taneye tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Bakın en son trabzanım gene kaldı. Bunun içine girmiyorum. 8 taneyi kaydırarak devam etmiş oldum. Böylece istediğim zikzaklı görüntüyü elde ediyorum. Şimdi tekrar şu başlangıçta yapmış olduğumuz yuvaları oluşturuyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum dolgulu trabzanın ara boşluğundan bir tane ilmek çekiyorum. Ve 3 defa da örerek ilk deliğimi oluşturuyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. 1, 2, 3 defa da örüyorum. Tekrar arada 2 tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanın ara boşluğundan bir tane ilmek çekiyorum. Ve tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bakın şu anda 1, 2, 3, 4 tane yuva oluşturduk. 2 zincir çekiyorum. İlk trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın ara boşluğundan girerek 8 tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın bir önceki çiçeğimin arasından girerek bu şekilde 5 tane yeni delik oluşturmuş oldum. Ve devam ediyorum. Trabzanlarımın arasından girerek 8 tane tamamlıyorum. 8 taneye tamamladım. Sonuncuyu ara boşluğuna girdim. Tekrar 2 tane zincir çekip bu deliğe rastgele batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonrasında her trabzanın ara boşluğundan girerek 8 tane tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Trabzanımı tamamladıktan sonra her çiçeğimin dibine bir defa batarak 5 tane delik oluşturuyorum. Sırayı tamamladıktan sonra 3 tane zincir çekerek tekrar geri dönüyorum. Bakın bir sonraki ilk trabzan atlayıp, pardon burası ilk birinci zaten zincir sayılıyor. Bakın bu ilk trabzan atlayıp ikinci trabzanın boşluğuna giriyorum. 8 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Her boşluktan bu şekilde bir kere giriyorum ve 3 defa da trabzanımı örüyorum. Bu kısımlar sürekli aynı şekilde örülmekte. 8. trabzanımı daima oluşturmuş olduğum deliğe girerek yapıyorum. 2 tane zincir çekip aynı deliğe bir tane daha trabzan yapıyorum. Daha sonrasında her trabzanın arasına bir defa batarak 8 saniye tamamlıyorum. Bakın en son trabzanım gene örmeden kaldı. Başını doluyorum. Hemen zincir çekmeden şu şekilde yapmış olduğum dolgularımı öne doğru bakın yatırdım. 1, 2, 3. boşluğuma giriyorum ve biraz uzatarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip başlangıç noktasından bir ilmek çıkartıyorum. Başını dolayıp ikinci ilmeğimi çıkartıyorum. Başını dolayıp üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Ve bu ilmeklerin hepsini bir kere toplayarak bir zincirle sıkılaştırıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekip dolgumun başlangıç noktasına batıyorum ve bu zinciri buraya tutturuyorum. İlk pipirim oluşmuş oldu. Devam ediyorum. Bir zincir çekip aynı boşluğa ikinci kez ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip, pardon 4 zincir çekip şu başlangıç noktasına batarak bir ilmek çekiyorum. Başını doluyorum. 2. Başını doluyorum. 3 tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu ilmeklerin hepsini bir kere toplayarak Bir zincirle sıkıştırıyorum. 3 tane daha zincir çekip başlangıç noktasına batıyorum ve bir kere toplayarak sabitliyorum. Bir tane daha zincir çekip aynı yuvaya tam 4 adet aynı çiçekten yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonuncu çiçeğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yerden tam 3 tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu ilmekleri bir defada topluyorum. 1, 2, 3. Bu kısımları biraz hızlı geçiyorum. Çünkü bir alt sıradaki modelin yapılışının aynısı. Bakın 4 tane çiçeğimi bu şekilde tamamladım. Ve devam ediyorum. Hiç zincir çekmeden, ara vermeden bir sonraki 8 tane bulunan trabzanın birincisini atlayarak ikincisinin ara boşluğundan giriyorum ve tam 8 adet üçlü trabzan yapıyorum. Örgümüz sürekli bu şekilde devam etmekte. İster tek renk yapın, ister iki renk yapın, isterseniz rengarenk yapın. Bu tamamen size kalmış ve kullanacağınız yere göre değişir. Lif yapımında bence rengarenk çok hoş duracaktır. Bebek battaniyesinde cıvıl cıvıl olabilir veya sade istiyorsanız tek renk de çok güzel olur. Ama bayan yeleklerinde yapacaksanız mutlaka ve mutlaka Angora Gold türü bir iple çalışmanızı tavsiye ederim. Orta kalınlıkta bir iple kesinlikle kalın ve kaba düşecektir. Bakın 8. ilmeğimi ara boşluğuna deliğe girerek yapıyorum. 2, 4, 6, 8 tane tamamlamış oldum. 2 tane zincir çekip ilk trabzanımı tekrar ara boşluğuna girerek yapıyorum. Sonrasında trabzanlarımın arasına girerek 8 tane tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi daima en son boşluğa giriyorum ki kenar kısmı düzgün dursun diye. Bu şekilde kat kat gayet hoş duran zikzaklı değişik bir model oldu. Yapmaya düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Lütfen beni takip etmeye devam edin.